Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Alina Boz e, Roma'daki Bulgari Otel'in açılış davetinden görüntüleri geldi. Arkadaşlar, aynı görüntüleri ben de sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.